Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki A yüz bir aktüel ürünlerinde neler var bakalım. Toshiba altmış beş inç Ultra H D Android televizyon yüz altı doksan dokuz lira. Toshiba elli inç Ultra H D Android televizyon altı bin beş yüz dokuz lira. Toshiba kırk üç inç Full H D Smart L E D televizyon beş bin yüz doksan dokuz lira. Elton otuz iki inç uydu alıcılı Android Smart L E D televizyon iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Realme marka cep telefonu dört bin üç yüz doksan dokuz lira. S E K dört dört yüz elli litre No Frost buzdolabı altı bin dört yüz doksan dokuz lira. S E K beş kilogram çamaşır makinesi üç bin beş yüz doksan dokuz lira. S E K termosifon iki bin yüz doksan dokuz lira. Flavel çay makinesi dört yüz doksan dokuz lira. Arzum Rosino el blender seti dört yüz elli dokuz lira. Samsung toz torbasız elektrikli süpürge bin beş yüz doksan dokuz lira. Hiji marka mısır patlatma ve krep tavası iki yüz otuz dokuz lira. Arzum Okka Miniojet Türk kahvesi makinesi dört yüz yetmiş dokuz lira. Hiji marka yumurta piş yirmi dokuz lira. Flavel marka tiftik temizleyici altmış lira. Aprilla marka ikisi bir arada saç şekillendirici yüz kırk dokuz lira. Aprilla marka saç sakal kesme makinesi iki yüz otuz dokuz lira. Philips marka on bin mahallesi Powerbank yüz yetmiş dokuz lira. Lira. Philips marka Bluetooth kulaklık üç yüz yetmiş dokuz lira. Philips marka şarj adaptörü yirmi watt yüz elli dokuz lira. Philips marka çift U S B'li duvar şarj aleti yüz lira. Philips marka kablosuz mouse seksen lira. Philips marka Type-C şarj kablosu kablosu kırk lira. Philips marka micro U S B şarj kablosu otuz beş lira. Philips marka mikrofonlu kulak içi kulaklık yetmiş lira. Gosmart marka kulak içi kulaklık yirmi lira. Osram marka L E D ampul yirmi lira. Moda Life'tan Bella masa takımı altı bin dört yüz doksan lira. Moda Life'tan Avrupa masa takımı bin dokuz yüz doksan lira. Luminarc'tan tabak çeşitleri, oval servis tabağı otuz üç santim, opal kase yirmi yedi santimetre, pizza tabağı otuz iki santim otuz yedi buçuk lira. Hascevher'den granit ikili set üç yüz lira. Borcam'dan çeyiz seti beş parça yüz altmış beş lira. Kilitli cam saklama kapları altı yüz kırk milim kırk lira, bin kırk milim kırk beş lira, bin beş yüz yirmi milim elli beş lira. Boyalı yağlık ve su şişesi yirmi lira. Tuz ve biberlik yedi buçuk lira.
Desenli kesme tahtası yirmi yedi lira. Kedi figürlü borosilikat kupa kırk lira. Kahve bardağı ikili on lira. Matara şeker on altı lira. Plastik küçük ürünler altı lira. Figürlü saklama kabı on altı lira. Kare sak on lira. Metal maşa çeşitleri yirmi iki buçuk lira. Çok amaçlı mutfak makası yirmi iki buçuk lira. Manuel doğrayıcı kırk beş lira. Tüy toplama rulosu on iki buçuk lira. Sepet çeşitleri on üç lira. Telefon priz tutucu iki tutucu iki buçuk lira. Ottimo'dan su bardağı altılı yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Ottima'dan çay bardağı altılı on dokuz buçuk lira. Ottimo'dan kulplu bardak dokuz lira yetmiş beş kuruş. Mermer desenli masa sandalye seti dört yüz doksan dokuz lira. Ahşap kollu katlanır plaj, piknik sandalyesi yüz kırk lira. Lüks katlanır plaj, piknik sandalyesi. Katlanabilir kamp sandalyesi yüz kırk lira. Kamp taburesi kırk lira. Orkamp gaz kartuşu kırk lira. Orkamp çakmaklı gaz kartuşu yüz kırk lira. Orkamp çantalı kamp ocağı üç yüz yirmi dokuz lira. Kadife kaymaz salon halısı beş metrekare iki yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik yorgan yüz elli beş santime, iki yüz on beş santim ölçülerinde yüz seksen dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz yetmiş santime, iki yüz on santim ölçülerinde yetmiş lira. Bürümcük sandalye kılıfı yirmi iki lira. Bayan polar takımı yüz altmış dokuz lira. Erkek ottoman kapüşonlu sweatshirt yüz lira. Erkek ottoman eşofman altı yüz lira. Penti'den elli denye denye bayan külotlu çorap yirmi beş lira. Penti'den elli denye pantolon çorabı on beş lira. Sleepy Extra çocuk bezleri çeşitleri yüz yetmiş lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.